Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lego açıyoruz. Legomuz da burada. Anne, kızlarımızın ismi ne?
Lion ve Anton'un galiba. Bakarız birazdan.
Hı. Açalım.
Hadi aç bakalım. Bugün yeni kitapçıkla yapacaksın değil mi?
Hı.
Tamam. Yardımcı olmamı ister misin sonra?
Şimdi.
Bunlar biraz sert.
Anne kendini göster bir.
Merhaba.
Anne çok hızlı açtım.
Çok hızlı açtım değil mi? Harikayım mıyım ben?
İki tane bu birinci, bu ikinci. Bu ikinci, en son. İçinden kitap çıktı. Birinci mi? Bir tane de Lego.
Bu Lego altının üzerinde yaparsın olur mu?
Sticker'la. Şimdi başlayalım. Bu birinci paket. Pakette ilk bölümde paketi aç yazıyor. Açabilir misin?
Bu birinci.
O
Bu da küçük olanları.
İlk önce paketi açtık.
Hı.
Bunu alıyor. Aldım. Ve kızımızı yapalım. Kızı yapıyor bana.
Yardıma ihtiyacın olursa bana seslen olur mu?
Hı.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hı. Anne! Bir gelebilir misin? Ters mi taktım, düz mü taktım?
Bakalım anneciğim.
Ters mi? Boya kısmı öne gelecekmiş böyle.
Evet, hadi bakalım.
Bir anne şunu aldım ve şu kenara. Anneciğim sen kitapçığı çevirebilir misin benim için? Tamam. Masaya çıkar.
Şöyle yapabilirsin.
Nasıl? Anneciğim kafam karıştı biraz.
Tamam. Burada da içinde stickerlar çıkmış. Onlardan birini kullanacağız. Hangisiymiş? Evet. Bir pano. Şöyle düz tut. Evet.
Bunu yapıştırabilir miyiz?
Düzgün yapıştıralım mı? Bakalım. Ben nasıl yapıştıracağım? Oldu. Devam et bakalım.
Şimdi ve yapıştırdım.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Anne,
Hı.
şunu alıyoruz.
Başta buradasın anneciğim. Yanlış yere odaklanma. Düz bir tane.
Bu mu?
Evet. Bir resim varmış. Şu resim. Şurada.
Anne. Ya istiyorum. Ama what? Buzdolabı.
Raf oldu orası sanki, değil mi? Şimdi buradasın anneciğim.
Bunu alacağım.
Sticker'ımız yine. Buraya takmam lazım.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Anne şunun içinde bir şey var.
Şunu ver. Bu da ikinci pakette. Hadi başla bakalım.
Kutular ve legolar neden yapılıyor?
Neden yapılıyor anneciğim? Biliyor musun?
Nedenmiş?
Kutular ağaçlardan yapılıyor.
Diğerleri?
Legolar da plastik malzemelerden yapılıyor. Bu bir figürümüz. Bu da diğer figürümüz. <laughs> Nisa arada şeker banyosu yapıyor. Evet.
Şunu şöyle içine bu çekmece.
Bak bunu gösterelim. Burada da bir yatak var. Bunu kaldırdığınızda müzik seti oluyor.
Bunu çekince bunlar da kitaplık.
Evet.
Devam edelim.
Bu benim resim yapma evim.
Evet.
Burada onun resimleri var.
Küçük bir hayvan figürümüz var.
Bir de kaykayımız.
Evet.
Anne, kutunun üzerinde bunu kaykaya bindiğini gördüm.
Efendim. Evet, çıkartabiliyoruz bunu. Hangisini bindirmek istersin kızlarınla? Bunu mu bindirmek istersin? Kızlar da binebiliyor. Bakın burada yeri var.
Ve anne, kutuda nasıl gelmiştim biliyor musun? Şöyle.
Hayal dünyan sana kalmış. İstediğin gibi oynayabilirsin değil mi Nisa'cığım?
Bak böyle. Böyle görmüştüm. Ama yerine de
Nasıl istersen öyle yap anneciğim.
kaldı.
Ne göstermek istersin başka evinle ilgili bize?
Bitti. Bu da benim şeyim.
Tablolarım var burada.
Burada benim boyama şeyim var.
Paleti var.
Burada benim tabletim var. Burası benim salonum ve böyle yatak veya masaya dönüşebiliyor. Değil mi?
Müzik seti olan rafa dönüşüyor böyle olduğu zaman da. Burada da kitapları var.
Ve böyle yaptığımda ya masa oluyor ya yatak.
Evet.
Bunu böyle
Şöyle çevirelim. Bakın burada da camları var.
cam.
Beğendin mi?
Evet. Ve burası da yemek rafı.
Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi akşamlar.
Akşam mı oldu?
Bizim orada akşam oldu. Hoşçakalın. Bunlar da hoşçakal yapacakmış. Hoşçakalın. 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 Onlar bu Lego setimle hoşçakalın yaptı kızlarım da.
Evet.
<laughs>